Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz değerli öğrencilerimiz. Bugün sizinle ikinci sınıf Türkçe kitabı dördüncü ünite tema sonu değerlendirme cevapları sayfa yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz ikiyi işleyeceğiz. Ihlamur ağacı. Aynı okula gidiyoruz anne ıhlamur ağacı ile. O bahçede yap-, yapıyor derslerini yaz kış, ben pencere önünde. Benim Türkçem çok iyi, onun hayat bilgisi. Güneş benim omuzuma konuyor anne, kuşlar onun dalına. İçim rahat, o bakacak bundan sonra ipi kopan uçurtmama. bir, iki ve üç sorularını yukarıdaki verilen şiire göre cevaplayalım. bir. Ihlamur ağacı ve çocuk derslerini nerelerde yapıyorlar? Cevap: Ihlamur ağacı derslerini bahçede, çocuk ise pencerenin önünde yapıyor. iki. Çocuk ve ıhlamur ağacının başarılı olduğu dersler hangileridir? Cevap: Çocuk ve ıhlamur ağacının başarılı olduğu dersler Türkçe ve hayat bilgisidir. üç. Çocuğun içi neden rahattı? Cevap: Çocuğun içi ipi kopan uçurtmaya o bakacak diye rahattı. dört. Aşağıdaki altı çizili kelimelerin eş anlamlarıyla yeni cümleler yazalım. Kedim bugünlerde çok acayip davranıyor. Cevap: Garip davranışları herkesin dikkatini çekiyordu. Yapacağımız kurabiye için iki adet yumurta gerekiyor. Cevap: İki tane elmayı poşetine koydu. Köylüler tarlayı beraber sürdüler. Cevap: Birlikte hareket edersek çok başarılar elde ederiz. Bu şehirde çocuklar çok kitap okuyor. Cevap: Bu memleketin insanları çok çalışkandır. Acele davranmazsak otobüsü kaçıracağız. Cevap: Çabuk hareketler yerine sakin davranmayı tercih etmelisiniz. beş. Verilen görselden hareketle soruları cevaplayalım. beş. Verilen görselden hareketle soruları cevaplayalım. A. Görselde neler görüyorsunuz? Cevap: Görselde fabrikaların bacalarından tüten dumanı görüyorum. B. Görseldeki sorunu gidermek için neler yapılmalıdır? Cevap: Görseldeki sorunu gidermek için fabrikanın bacalarının filtre takılmalıdır. altı. Tarih yazımı doğru olan cümlelerin başına D, yanlış olan cümlelerin başına Y yazalım. Cevap: bir. Okulumuzda pazartesi günü fidan dikeceğiz. Yanlış. iki. bir bir Eylül bir bin dokuz yüz doksan ikide bin dokuz yüz doksan iki tema kuruldu. Doğru. üç. yirmi bir yirmi altı Mart arasında Orman Haftası kutlanır. Doğru. dört. Gülşah yirmi üç Temmuz Cumartesi günü doğdu. Yanlış. beş. Görseli, gösteri sıfır sekiz sıfır yedi iki bin tarihinde gerçekleşti. Doğru. yedi. Cümlelerin sonuna doğru noktalama işaretleri yazalım.
Cevap: Sabah olunca çiçekleri suladım. Yaşasın, sonunda köpeğim bulundu. Bahçeye çöpleri kim attı? Kuşlar gökyüzünün süsleridir. Eyvah, yine yağmura yakalandım. Okul gezisine katılacak mısınız? sekiz. Aşağıdaki cümleleri uygun kelimelerle tamamlayalım. Cevap: Üzerime düşen, düşen görevi yerine getiririm. Hastalığım sebebiyle size gelemedim. Dün gördüğüm rüya çok güzeldi. Dedem bana hep çocukluk anılarını anlatır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.